Merhaba değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Bugün sizlere e, konuşma bozukluğu sorunu yaşayan arkadaşlarımızın yapmış olduğu ikinci hatadan bahsetmek istiyorum. Birinci hata neydi? Birinci hatamız e, utanç verici bir olay yapmamamıza rağmen utanmamız. İkincisi ise girişimci olmamamız. Şimdi e, bizim en çok yapmış olduğumuz hatadan bir tanesi de bu. Yani girişimci derken şunu kastediyorum. Yani sizlere gidin büyük işte iş yerleri, e, gidin büyük şirketler kurun, işte gidin büyük projelere imza atın, şunu yapın, bunu yapın demiyorum ben. Basit şeyler. Yani bizim sorunu yaşayan arkadaşlarımızın yapmış olduğu hatalardan e, ikincisi girişimci olmaması. Yani nedir bu iki, e, ikinci sorun? Mesela telefonla konuşurken ne yaparız? Daha çok insanlara e, şunu deriz. Ya arkadaşım işte benim şununla bir işim var da benim yerime sen arar mısın deriz. Neden bunu deriz? Neden? Çünkü konuşmaktan utanırız, çekiniriz. Takılmaktan utanırız. Değil mi? En büyük yaptığım hatalardan bir tanesi bu. Ben de bu zamanda yaptım. Çünkü zamanında yaptım de, e, diyorum çünkü defalarca yaptım bunu. Birçok arkadaşıma benim aramam gereken yerde kimi arattım? Arkadaşları arattım. Dedim ki benim yerime şunu ara, benim yerime şunu ara. Hatta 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 ne yaptım biliyor musunuz? Yani insan sevdiğine kendisi açılması istemez mi? İnsan, ben ne yaptım mesela? İnsan sevdiği insana açılma, açılırken başkasını araya bırakmaz. Kendisi direkt gidiyor açılır. Ben ne yaptım? Sevdiğim insana bile başkasını araya koydum. Bu kadar girişimci e, aday, aday olarak da görülmüyoruz. Yani girişim, girişmekten ondan sonra bir şeye öncü olmaktan çekiniyoruz. İkinci bir husus, yani bu girişimci olmaktan e, bahsediyorum ya. Daha çok konuşmak yerine, yani telefonla konuşmak yerine e, ya da diyelim ki e, bir mesajımız varsa mesajımızı sesle göndermek yerine ne yaparız? WhatsApp kullanırız. Metin mesajları kullanırız. Yazarak yani e, iletişime geçeriz. Bu da bizim en çok kaçındığımız, en çok yaptığımız hatalardan bir tanesi bu. Yani biz ne yaparız? Sesli mesaj göndermek yerine hemen metinle göndeririz. Bu da bizim e, hala korktuğumuzun, hala çekindiğimizin, hala bazı şeyleri yanlış yaptığımızın bir göstergesi. Bu noktada mesela ne yaparız? Başka e, hatalardan aklıma gelmişken şunu da ifade edeyim. Lokantaya mesela gideriz değil mi? Restoranta gideriz. Bir sipariş veririz. <clears throat> Ya, muhakkak yanımızdaki arkadaş sipariş verir. Bakın muhakkak. Ben çoğu zaman başıma geldi. Yani sipariş verirken e, ne derim biliyor musun? Arkadaş lahmacun istiyorsa ben de aynısını istiyorum derim. Ya ama benim gönlüm lahmacun istemiyor mesela. Değil mi? Lahmacun istememe rağmen lahmacun yediğim olmuştur. Ya da e, ciğer sevmeme rağmen ya da diyelim ki o gün mesela diyelim ki canım ciğer değil de başka bir şey, kuşbaşı istiyor. Kuşbaşı canım çekiyor. Arkadaş ciğer istedi diye ben de ciğer yiyorum. Bizim trajedimiz bu işte. Bakın siz meramınızın, siz meramınızın Anlatırken ya kötü olsun, çok kötü olsun, karşıdaki kişi sizi üç, iki dakikada anlasın, üç dakikada anlasın ama yeter ki meramınızı siz söyleyin. Yanınızdaki arkadaş söylemesin. Siz söyleyin. Ee, yapılan hatalardan bir tanesi ne? Özellikle mesela ben e, memur olduğum için özellikle amirlerimizle ya da e, dev ya da diyelim ki aramızda böyle rütbe e, ya da şey rütbe, rütbe diyorum. Yani böyle e, ne diyorlar? Amir e, olan e, e, yönetici, yönetici, yönetici kişilerle konuş, konuşurken şunu mesela hemen gördüm. Ben mesela onlarla görüşürken benim yerime sen git görüşsene. Yani e, idarecilerle, idareci ki bizim e, şey olsun ya da e, aramızda bir mesafe varsa, aramızda bir yakınlık olan yoksa onun yakınlık duyduğu kişilere gidip gidip işte benim yerime sen konuşur musun? Benim yerime sen şunu rica eder misin? Halbuki yapılan en kötü rica, bakın yapılan en kötü rica başkasının ricasından daha iyidir. Sizin yapacağınız en kötü rica, çünkü meramınızı en iyi bilen sizsiniz. Değil mi? Siz meramınızı anlatmıyorsunuz, başkasını yerine vekil ediyorsunuz. Bu böyle bir şey olamaz. Bu da girişimci e, olan olmayan arkadaşlarımızın, daha doğrusu konuşma sorunu yaşayan arkadaşlarımızın yapmış olduğu hatadan bir tanesi bu. Yemeği biz söylemiyoruz. Yemeği başkasının sevdiği yemeği yiyoruz. Sevdiğimiz kıza açılamıyoruz. Tamam mı? Başkasını gönderiyoruz. Ondan sonra e, işimiz yöneticilerle, amirlerimizle diyelim yönetici bir işimiz var. Ya da üst e, makamda bir e, şeyimiz var. Üst makamda bir vali, diyelim ki valilikle, kaymakamlıkla bir işimiz var. Meramımızı biz anlatmıyoruz. Ya biz nereye kadar, bakın biz ne zamana kadar, biz nereye kadar biz bu sorunumuzu saklayacağız? Nereye kadar? Ölene kadar mı? Hayır. Artık bir yerden sonra bizim de çıkıp ortaya ben buyum buyum deyip ortaya atılmamız gerekiyor. Ve biz telefonla e, telefonla iletişime geçerken ne yapıyoruz? Yapmış olduğumuz en çok hatadan bir tanesi ne? Ne yapıyoruz? Hemen mesaj. Hemen mesaj. Ve benim e, ve konuşma sorunu yaşayan arkadaşlarımızın yapmış olduğu bir hatadan az konuşurlar. Ve benim e, şöyle bir şey size ifade edeyim. Benim sürekli, benim yıllardır mesela ben e, konuş, benim bana bana ölçülen bir şey var. Bana ölçülen bir limit var. Ko, telefonla tele, telefon şey olarak, telefon konuşma saati olarak ben her zaman üç yüz dakika, dört yüz dakika e, hani benim diyelim ki benim konuşma saatim yani aylık bin dakikaysa ben her ay her ay üç yüz dört yüz dakika benim boşa gidiyor. Her ay. Neden? Çünkü konuşmuyorum ki. Konuşmaktan çekiniyorum ben.
Bunu gördüm ben. Dedim ki ya ben bu kadar niye konuşmaktan çekiniyorum? Niye böyle insanlara kendimi ifade etmekten çekiniyorum? Niye kendimi böyle düzgün bir şekilde anlatmaktan çekiniyorum? Şunu gördüm. Özgüvensiz olduğumuzu, girişimci olmadığımızı, bu sorunumuzu sürekli sakladığımızı ve daha birçok noktada, birçok noktada kendimizi ifade etmekten alıkoyduğumuzu gördüm. Ve şunu gördüm hayatta, ne kadar geri adım atarsak, bakın ne kadar geri adım atarsak hayat bizim üzerimize o kadar geliyor. Değil mi? Hayat bizim üzerimize o kadar geliyor. Biz geri adım atıyoruz, hayat geliyor. Biz geri adım atıyoruz, hayat geliyor. Ama bizim yapmamız gereken olan şey ne? Biz hayatın üzerine yürümemiz lazım. Şöyle üstüne üstüne yürümemiz lazım. Üstüne üstüne. Neden? Çünkü hayatın üstüne üstüne yürümezsen sen o hayatın altında kalırsın. Ben bunu gördüm. Bunu biliyorum. Ve e, girişimcilik üzerine birçok konuda size, e, birçok konuda size örnek verebilirim. Bir tanesi de mesela nedir? Otobüse binerken, dolmuşa binerken şunu ben hep yaparım. Öncesinde tabii ki. İneceğim yerde inmem. Beklerim ki birisi birisi benim ineceğim yerde iner mi inmez mi? Onu beklerim ben. Birisi işte diyor ki atıyorum mesela ben Diyarbakır Bağlar'da mesela ben oturdum uzun süre orada oturdum ben. Bağlar semtinin Bağlar dört yolda inmem gerekiyor normalde benim. Bağlar dört yolda ineceğim sırada bakıyorum ki kimse çıt yok. Çıt yok. Şimdi ben diyorum ki ben, ben Bağlar dört yolda, dört yolda ineceğim desem orada bir takılma olursa ana yandım ben. Bir sürü bayan var. Bakacak bana böyle. Tip tip bakacak, tip tip bana bakacak. Ve bana belki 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 bana gülecekler. Belki benim bu sorunumu aşağılayacaklar diye içime attım. Ve iki durak sonrası, bir durak sonrası bir vatandaş eğer inerse onun sayesinde, onun hatırına, onun vesilesiyle iniyordum. Sonra ne yaptım? Yahu dedim ben hiçbir zaman kendi durağımda inemeyecek miyim? Nasıl inemeyeceğim? Dedi ki arkadaşım ben takılsam da ine, takılsam da Bağlar dört yolda ineceğimi söyleyeceğim onlara. Tabii e, bir ara e, yıllar önce önceydi. Bağlar dört yolda söyledim. Tabii adam anlamıyor. Ne dediğimi anlamıyor. E, iki üç şey yaparken bak tabii herkes bana tip tip bakıyor böyle. Bu adam ne diyor falan. Ben de tabii o esnada ikinci kez, üçüncü kez e, tekrar edince adam Bağlar lafını anladı. Hani Bağlar dört yolda ineceğimi anladı. Hemen orada durdu. Orada inerken bakın biraz utandım. Ama öyle bir gururlu oldum ki dedim ki ben en azından kendi durağımda e, kendi durağımda indim. Yani başka bir durakta inmedim. Başka bir durakta kalkıp da geri doğru inme, gitmedim. Ve şunu gördüm. Şunu ben geçmiş hayata şunu toparlıyorum. Yani toparladığımız olursak hayatımızın her alanında.
Yani her alanda, gittiğimiz her ortamda ikinci adam, üçüncü adam, dördüncü adam olmak zorunda değiliz biz. Bakın. Neden? Çünkü bizim de bir dilimiz var. Ama o an yaşadığımız heyecan, stres, o an yaşadığımız gerginlik bizim kendimizi doğru bir şekilde ifade etmemizi engelliyor. Ve ben onu görünce dedim ki arkadaşım ben artık bundan sonra kendimi ifade etme anlamında e, takılsam da, sıkıntılar yaşasam da kendimi ifade edeceğim. Ve girişimci olmaya karar verdim. Girişimci olmanın da e, bunu da ispatlamak için, göstermek için herkesin huzurunda şu sizin de e, huzurlarınıza bu videoları çekmeye karar verdim. Ve çünkü benim en çok çekindiğim husus da benim sorunumu bilmeyen ya da dıştan beni görüp de beni bu, bu halde tanımayan insanların beni bu halde bilmelerini iste, istememesi. Yani benim konuşma bozukluğumuz yaşayan arkadaşlarım, e, şey bilmeyen arkadaşlarım ya da bilmeyen kişilerin benim bu sorunumu bilmesini, duymasınlar istiyorum. Ama şu an ne yapıyorum? İfşa ediyorum. İşte ben buyum diyorum. Evet arkadaşlar, beni tanısan, beni bilenler de bilmeyenler de benim bu şekilde bir insan olduğumu e, bilmelerinde hiçbir mahsur olduğunu görmüyorum. Ve bunu söylerken çok rahatım bakın. Çok rahat oluyorum. Neden? Artık üzerinden büyük bir yükün atıldığını, üzerinde büyük bir e, ağırlığın gittiğini hissediyorum. Ve bunlar olduğu müddetçe konuşmam daha da güzelleşiyor ve bunun farkına varıyorum. Benim şimdi sizlere ikinci husus, yani ikinci yapmış olduğumuz hatalardan e, biri olan girişimcilik, girişimci olmamaları ile ilgili olarak anlatacaklarım bunlar. Takipte kalın. Üçüncü hatamız geliyor. Hepinize, hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.